Yılın Moda ve Güzellik Akademisi, International Altıer Akademy ve Akademinin Yönetim Kurulu Başkanı kuvvetli alkışlarınızla Güler Selamet sahneye geliyor. Diyeceksiniz bize.
Evet. Öncelikle bu değerli ödül için Gelin Damat Dergisi çalışanları ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Akademimiz adına alıyorum. Altıer Akademi İstanbul ve Londra'da moda ve kozmetik üzerine eğitim veriyor. Buradaki bütün firmaların ihtiyacı olan tasarım ve kalıp modelist öğrencileri yetiştiriyoruz. Tabii hepimiz başarıyla yürümek için hem ülkemizde hem de de moda merkezi olan Londra'da bizim ikinci jenerasyon Serkan ve Sümeyye Selamet kardeşler çocuklarım bayrağı devraldılar. Aynı şekilde başarıyla yürütüyorlar.
Ne mutlu size.
Çok teşekkür ediyorum gençler adına. otuz sekiz kırk yılımı vermiş bir öğretmen olarak gururla
Hay maşallah.
Ne mutlu size.
paylaşıyorum. Gençlerimizin yolu açık olsun. Ödülümü Altıer Akademi Moda ve Kozmetik İstanbul, Londra öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve çocuklarım Serkan ve Sümeyye için alıyorum. Hepinize çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
kırk yıl dile kolay, saygıyla eğiliyoruz karşınızda.
Sizi fotoğraf için böyle alıyoruz.